Arkadaşlar internetimiz gittiği için video bitmiş. İnternet gitti. Of. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar ya.
Allah belanı, arkadan çıkıyorlar.
Yiğit.
Allah. Buradan bitti. Buradan bitti Nisa abla ya.
Hayır, bitmedi, bu bitmedi. Şu an videodayız hatta, arkadaşlar duyuyorlar sesini. Yiğit, şey diyecektim ben sana. Videoda küfür etme. Kapatırlar.
Arkadaşlar silah içinden kaldı öncekilerle dolduruyorsunuz zaten. Vay vay. O da orada bekliyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Yiğit, çok parlaklık olduğu için arkadaşlar canavarları pek göremiyorlar.
Ay ay. Ay ay. Ya. Ay ay be. Hay. Ya. Ya. Hay. Hadi gidiyorum. Yedi aldık. Sniper aldım. Oh my God. Nefesim kesildi.
Arkadaşlar Yiğit böyle çok komik birisidir.
Allah, kim sıkıyor? Arkadaşlar yer sallanıyor mu? Sallanıyor arkadaşlar. Demek ki büyük gelmiş. 5'i alalım. 5 bombalı çünkü.
Arkadaşlar <laughs> bu servisem videoları çok sıkıcı oluyor. Devamı gelsin yazmazsanız <laughs> seviniriz. Sıkıcı oluyor bu tür videolar.
Arkadaşlar öyle dedi ki şimdi.
Sıkıcı oluyor Yiğit'ciğim, sıkıcı oluyor.
Allah, nereden kırdı lan o duvarı öyle o?
Arkadaşlar aslında biz başka bir oyun oynarken çekecektik. Ben Yiğit'e şey yaptım. Dedim ki Yiğit yatağa koyacaktı. Dedim ki Yiğit yatağa koymak yerine ben tutayım, sen de servisem oyna, ben çekeyim seni dedim. Öyle çektik. Yiğit'ciğim konuşsana, bu senin kanalın. Sabahtandır ben konuşuyorum. Bu benim kanalım değil.
Evet arkadaşlar, benim de konuşma haklarım var burada. Öbür tarafa düş lan.
Yiğit'ciğim servisimin sesini biraz kısar mısın?
Arkadaşlar siz isterseniz her şeyi yaparız. Dur arkadaşlar, ben şunu açacağım.
Tamam. Arkadaşlar çok sıfıra getiremiyor. Bir ses var. O ses gelince canavarın geldiğini anlıyormuş. Ben bir ara tam kıstım. Dedi ki tam kısma Nisa abla. Bir ses geliyor. Ben o sesten canavarın geldiğini anlıyorum diyor.
Allah belanı ver.
Oh. İkisini birden bitirdi. Arkadaşlar gördünüz mü? İkisini birden bitirdi.
Ne ikisi?
Canavar.
İnşallah ne ki?
İki tane canavar çıkmadı mı az önce önüne? Sen de onların işlerini bitirmedin mi?
Arkadaşlar ben bunların için neyle bitireceğimi biliyorum. Tabii ki de elektrikli el. İkisini birden dağıttım. Başka var mı? He hu hu hu. Başka var mı? He hu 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 hu. Başka var mı? Ne bu? Korkmuşlar Nisa abla. Arkadaşlar nereden çıktı lan bu? Lan sen nereden çıktın abi seni? Üstüne gel. Gel. Al lan.
Bu değil. Bu hiç değil. Bu. Bu hiç değil. Arkadaşlar. Bundan başka yok herhalde. Korktular arkadaşlar.
Arkana bak bir de. Yiğit'cim dikkat et, elektrikli elin faturasını iyi öde. Elektriğin kesilebilir.
Arkadaşlar bak kesilecek birazdan. Arkadaşlar zaten benim elektriğimi kesilecek.
Espri bu Yiğit, espri.
Gel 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 gel. Korktu korktu gel.
Arkadaşlar espri yaptım, inandı.
Bundan ona bağlanıyor arkadaşlar. Bak ikisini birden öldürdüm arkadaşlar. Onu bağladım mı? Allah.
En büyüğü mü geliyor Yiğit'cim?
Hayır. Arkadaş.
Arkadaşlar arada babamız da oynuyor bu oyunu.
O benden iyi oynuyor arkadaşlar. Bir tane canavar var. En büyüğü mesela büyük. İşte onu öldürüyor. O en büyüğü böyle boynuzlu. İki boynuzlu. Bir de canavar büyük. Dev gibi dünyadan bile büyük. Ya kaçıyor. Allah! Elektriklerin faturası gitti.
Arkadaşlar espri yaptım. Takıldı kaldı espride.
Ama bu takılıyor arkadaşlar. Bu elektrikler takılıyor.
Yine bir şey dedim, yine takıldı. Arkadaşlar bugün 3 tane ard arda video çekeriz belki. Çünkü çok az videomuz oluyor. Günde bir video falan <laughs> çekiyoruz. Benim izlediğim YouTuber'lar ard arda video çekiyorlar.
Bundan sonra belki dünkü oyunumuzun gene bir videosu gelebilir. Başka ne videosu gelir Yiğit'ciğim bugün?
Bitti mi onun işi? Bitmiş onun işi mesela.
Yiğit'ciğim çok uzun olmadı mı videomuz sence?
Oldu arkadaşlar ya. Şurada bitirelim be.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açarsanız bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Bye.
Bay bay.